Vay be, ne dağınıklık ya. Ve bu odayı dekore mi etmemiz gerekiyor? Ben sevdim. Çok yeri var. Çöpte. Hey, bugün kimin zengin olacağını ve kimin fakir olacağını öğrenmenin zamanı geldi. Hazır mısın? Atıyorum. Ve... Hayır. Fakir olacağım. Ne şanssızlık ama. Aa, başlıyor. Üzerindeki bu şeyler de ne? Neden? Evet, benim kıyafetim daha iyi olacak. Orada ne var? Vay canına, bu bavul şimdi paradan patlayacak. Bir sürü ya. Aa, ben de istiyorum. Hadi hadi. Ne? Sadece on dolar mı? Tamam, onu da saklamalıyım. Eh, temizlik zamanı. Öncelikle bu eski duvar kağıdını böyle temizleyeceğim. Ay tanrım, ne iğrenç bir örümcek ağı. Umarım orada örümcek yoktur. Kutular da gitsin. Tekerlek, defol git buradan. Kavanoz ve palet kesinlikle buraya ait değiller. Aa! İşte bu. Odamın yarısı artık tamamen temiz. Ellerinizi kirletmeyin. Kişisel bir hizmetçim var. Burayı temizle. Tamamdır. İşte benim temizlik takımım. Paranız için herhangi bir şey yaparım. Çöpleri boşaltın, zeminleri temizleyeceğim. Temizliğe bayılırım. Eski eşyalardan da kurtulacağız. Of, her şey hazır hanımefendi. İşte. Aferin. Al şunu. Sadece örümcek ağlarından ve buradaki varlığından kurtar beni. Eh, pırıl pırıl. Ne kadar güzel parlıyor. Hizmetinizdeyim. İhtiyacım olan bir tanecik külçe. Tam gereken. Şimdi onu eritmenin zamanı geldi. Rölörüm yardım edecek. İşte böyle eriyor. Tam gereken. Neden bu kadar uzun sürdü? Boyayı buraya dök. Tamam, nasıl isterseniz. Tamam, altınla ben de ellerimi kirletebilirim. Duvarları boyayabilirim. Harika bir renk. Ama bu çok yorucu. Hayır, yapamam. Yardımcı, sana tekrar ihtiyacım var. Buradaki her şeyi boya. Tamam. İşte böyle. Asıl mesele iz falan bırakmamaktır.
Ne kadar güzel. Ben de duvarları boyamalıyım. Boyam olması ne kadar güzel bir şey. Ve paspas fırçamın yerini alabilir. Sadece üzerine boya döküp başlayabilirim. Tamam. Aa, işe yaradı. Şimdi mavi renk. Evet. Ve peki pembe olmadan ne yaparız? Bu en iyi renk kombinasyonu. Hazır. Nasıl olmuş?
Hmm.
Hmm, şimdi senin işini kontrol edeceğim. Ne? Boya parmağımda kaldı. Komik olan ne? Ben de bitirdim. Ne kadar harika oldu. Hoşuna gitti mi Monica? Ben çok sevdim. Evet, aferin sana. Bu başlangıç ama şimdiden çok güzel. Of, ne kadar ağır bir şey. Onu buraya koyacağım. Şimdi bir tane daha getireceğim. İşte böyle. Of. Şimdi yapıştırıcı banda ihtiyacım var. Bir dakika. Onları düzeltsem daha iyi olur. İşte böyle tam gereken. Ve üzerine karton koyacağım. Ve onu da bantla tutacağım. İşte bu kanepem hazır. Test edelim. Ay! Hiç de yumuşak iniş değildi. Ne yapsam? Ha, buldum. Artık o eski kitaplara ihtiyacım yok. Kanepenin ayaklarını yapabilirim onlardan. İşte şimdi çok daha iyi. Yatarken bile sakince okuyabilirsiniz. Ay, yastığa ihtiyacım var. Ve nasıl yapılacağını biliyorum. Torbayı alıp buruşuk kağıtla dolduracağım. Daha çok. Ve şimdi ise bantla kapatacağım. Yumuşak yastığım hazır. Oh, üzerinde ne kadar rahat ve... Ama battaniyesiz üşürüm. Kendime gazetelerden bir battaniye hazırlayacağım. Onları sadece büyük bir kağıda yapıştırmanız gerekiyor. Süper. Şimdi mışıl mışıl uyuyabilirim.
Of, ne kadar büyük bir seçim. <laughs> Lili gazetelerinin altında mı uyuyor? Evet, gerçek bir yatak alabilmem iyi bir şey. Evet, bu tam gereken. Tamam, benim için çok güzel oldu, alıyorum. Tamam, kurulum nasıl gidiyor? Hazır. Müthiş görünüyor. En sevdiğim oyuncaklar da burada. Harika. Ha, dur kıpırdama. Beni yatakta sallamanı istiyorum. Hadi. Ama bayan. Aa, evet, seve seve. Evet, ne iş ama. Verin parayı. Bir tane daha. Ve bir tane daha. Ve biraz daha. Odaya hangi halıyı seçmeliyim? Belki bu yoksa bu. Vay canına, bu mükemmel resmen. Alıyorum. İşte burada. Fotoğraftan bile daha iyi. Ayakkabılarımı çıkarayım. Vay canına, o bir popetiye çok benziyor. Bu çok rahatlatıcı. Bunu hep yapabilirim. Bu kartonu buraya dikeceğim. Ve bir tane daha. Harika çıkıyor. İşte halım hazır. Kartondan yapılmış olsa da yine de çok kullanışlı. Ben çok sevdim. Her şeyin plandaki gibi olmasını istiyorum. Hayır, bak ben tam olarak aynısını istiyorum. Bunu halledebilecek misin? Aferin sana. Al çekici. Of, işe koyulma zamanı. Hmm, ne kadar lezzetli bir kokteyl. Tüm gün içerdim onu. Dolabım nasıl acaba? Oh, hazır mı? Ah, elbiselerime çok yakışıyor. Harika. Vay be, ne güzel bir dolap. Vay canına, aynı zamanda dönüyor da. Tina'nın ne kadar kıyafetleri var. Ben de böylesini istiyorum. Sakin ol Lili. Ne giysem acaba? Belki bu elbise. Benim de bir dolaba ihtiyacım var. Bu plastik boruları alıp farklı köşelerde birleştireceğim. İşte böyle.
Hiç de fena bir askı değil. Evet ve tüm kıyafetlerim ona sığacak. Bana hangi renk daha çok yakışıyor acaba? Turuncu mu? Sarı mı? Ya modaya uygun biriyim. Ne? Ha, tamam aynen. Odama başka ne eklemeliyim? Evet, masa. İşte benim eski bisikletim. Örneğin pembeye boyamamız gerekiyor. Önce direksiyon. Şimdi ortası. Ve tabii ki tekerlekler. Bayıldım bu renge. Biraz buraya ve şuraya. Şimdi cam masaüstü doğrudan bisiklete koyacağım. Tam gereken. Harika olmuş. Ay müthiş yapmışım. Hmm, güzel bir masa. Ayrıca kayıyor da. Baksana. Aa, düşüyorum. <laughs> Ne yapıyorsun kızım? Ay, evet ben böyleyim. Hanımefendi bu sizin için. Ne? Hmm. Bir çeşit uzaktan kumanda mı? Peki o niye yönetiyor? Vay be! <laughs> Evet bu bir robot masası. Vay be! Aman tanrım seninki de tekerlekli. Ne kadar havalı. Maksimum hız.
What?
Ay! Oo, özür dilerim hizmetçi. Hı, çok eğlenceli. Belki bir kez daha. Hayır, bu kadar yeter. Yardım edin. Benim peşimde. Durun. Lütfen. Odayı biraz daha süslemenin zamanı geldi. Duvarın her tarafına böyle ışıklar asacağım. Ne kadar güzel. Baksanıza. Askıma biraz daha ateş ekleyeceğim. Işık olsun. Ne kadar tatlı. Buraya geçireceğiz. Sonra buraya. Düz tut. Dönüyorum. Dizlerim titriyor. Ah, evet, çok güzel oldu. Süslemekle ilgili çok şey biliyorum. Televizyonu buraya koy.
Şimdi de joystick'i bana ver. Tam gereken. Bense bu küçük televizyonu izleyeceğim. İşte benim eski oyuncaklarım da. Rahatınıza bakın çocuklar. Hay düşme. Otur burada işte. Ya sorun ne? Bense yeni oyuncaklar aldım. Kesinlikle yatağımı sevecekler. Peki ev bitkileri olmadan oda mı olur? Harika görünüyor. Aynen. Kaktüs sever misin Bay Geyik? Evet, çok severim. Yine de benim çok tatlı bir odam oldu. Bakalım televizyonda neler var. Hey, sinyal nerede? Hiçbir şey çalışmıyor. Hayır, sanırım daha kötüsünü yaptım. Vay canına, ne kadar tatlı var. Ben alabilir miyim? Tabii ki Lili. Teşekkürler Monica. Nereden başlasam acaba? Her şeyi istiyorum. Ne kadar kullanışlı bir masa. Güzel yatağından kalkmak bile gerekmiyor. Monica, harika odan var. Sende de öyle Lili. Teşekkürler.